Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Murat Çan. Süreniz 3 dakikadır Sayın Çan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, fındık Samsun'un da içinde yer aldığı güzel Karadeniz'imizin en önemli geçim kaynaklarından biri ve ihracattan istihdama, bölge ekonomisi açısından lokomotif niteliği taşıyan bir tarım ürünü. Öğrenciliğimde okul harçlığımın bugün verdiğimiz öğrenim burslarının kaynağı. Fındık aslında bu bölge için sadece bir ekonomik faaliyet unsuru değil, aynı zamanda bir kültür, yaşam biçimi, sosyal doku unsurudur. On binlerce aile fındık parasıyla hayatını planlar. Evlatlarının eğitimi için, evliliği için yatırımını yapar. Aslında bunları yapardı demek daha doğru. Çünkü artık bunları yapamıyor fındık üreticimiz. Çünkü fındık üreticisinin sırtındaki yük günden güne ağırlaşıyor. Ürünü para etmiyor, girdi maliyetlerindeki enflasyon fındık üreticimizin belini büküyor. Fındık piyasası ise kara borsacılar ve yabancı bir tekel tarafından ele geçirilmiş. Toprak Mahsulleri Ofisi de kurulan bu tezgahın maalesef bir aparatı haline getirilmiş durumunda. Bakın, geçen ay ofis depolarındaki 33 bin ton fındığı satışa çıkardı. Bu satış yaklaşan hasat sezonunun hemen öncesinde yapılıyor. Zamanlaması çok manidar. Kara borsacılar, büyük alıcılar büyük olasılıkla hasat öncesi stoklarını doldurdular. Sezona ürün stoğu ile girip yeni mahsulün piyasa fiyatını düşürme imkanı buldular. Bu bizim öngörümüz. Şayet böyle bir şey yok diyorsanız kimlerin hangi fiyattan ne kadar fındık aldığı açıklansın. Değerli milletvekilleri, fındık üreticimiz tıpkı diğer tarım üreticilerimiz gibi ağır ekonomik sorunlarla boğuşuyor. Bağkur primini bile ödeyemez halde. Yüksek prim bedelleri yüzünden özellikle gençlerimizin fındıkla bağı kopuyor. Geçim kaygısıyla metropollere göç ediyor. Değerli milletvekilleri, şu dönem bölgemiz yoğun yağışlar alıyor, sel ve su baskınları yaşıyoruz. Özellikle dere yataklarının kenarındaki ekili arazilerde çok ciddi hasarlar meydana geldi. Diğer alanlarda yağış ve fırtınanın şiddetiyle düşme eğiliminde fındık. Rekolte düşüşüne kesin gözüyle bakılıyor. Fındık rekoltesinde oluşacak eksilmenin yaratacağı zararların şimdiden hesaplanıp fiyat alım politikası ona göre belirlenmelidir. Endişeliyim ama. Çünkü alım fiyatlarına baskı yapan tekelci işletme yabancınız değil.
Cüneyt Zapsu'ya bağlı, Cüneyt Zapsu ya da Balsu. Elbette fındık üreticilerimizin yaşadığı sorunları 3 dakikaya sığdırmak mümkün değil. Ancak bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar tartışmamız, yeni bir yol haritası oluşturmamız gerekiyor.
Buyurun tamamlayın. Tamamlayın Sayın Çan.
Teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız seçimlerden önce fındığa 4 dolar verdiğinde Genel Başkanınız 20 yıldır niye vermediğin dediğinde aslında bizimle değil Türk tarımcısıyla dalga geçiyordu, Karadeniz bölgesiyle dalga geçiyordu. İşte bu nedenle mecliste bir araştırma komisyonu kurulması önerisini destekliyoruz diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, görevinizde kolaylıklar diliyorum.